Efendim Gamers Kral Oyuna Bakery Simulator'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Fırıncılık işletmeleri kariyerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, en son 2102.99 paraya getirmiştik. Bakalım yeni siparişler gelmiş mi, hemen inceleyelim. Evet, iki tane yeni siparişler var. Molası geçmiş. Ne bu? Somon ekmeği istiyor bizden. Tamam. Hemen onu inceleyelim. Evet, somun ekmeğini alalım. 4 tane istiyor. Kuklanın çöreği diyor. Yine 14 tane. 169 XP, 186 XP kuklanın ekmeğine 5 tane diyor. Tamam biz evet, kuklanın ekmeği 186 XP, ödüller 300. Bugün bir farklılık yapalım. Somun ekmeği hazırlayalım. Evet, su, kepekli un, tuz, mayalama başlatıcısı diyor. Hemen onları alalım. Şöyle malzemelerimize doğru gidelim. Su 1.28 litre. Evet. 1.28. Hayır, bir dakika. 1 milim 1.28. Bir saniye, 50. Fazla aldık ya. Tamam, şu kepekli unu bir halledelim. Bunu halledeceğiz. Kepekli un 1.64'müş. O nerede kepekli un? Kakao var. Buğday unu, çavdar unu. Kepekli un 1.64 kilo. 500 500 alalım ondan. 1 50 55 60 Bu tamam. 1.64. Tamam. Mayalama başlatıcısı 600 milim. O burada. 500, 600. Kepekli un 1.64 demiş. Kepekli unu kaç yapmışız biz burada? 1.64, 0.64 mi yapmışız? Tamam, bu da tamam. Şimdi tuz 48 gram. 20, 40, 45. Tamam. Şimdi su kaldı geriye. Su da 1.28 litre mi o ya? L ise 500, 100. Alamıyor muyuz? Daha fazla su kalmadı mı? 60. Tamam. Su azalmış. Hemen su ekleyelim. Evet, su ekledik. Su istiyorum abi. Evet, 1.28. Biraz fazla mı aldık? 1.60. Biraz dök. Biraz daha, tamam. Şu an tamam. Evet, bunları karıştıralım. Evet, durdur mikseri. Bir kademe daha çalıştır. Tamam. Alalım onu.
Evet. Şimdi kesme işlemlerine başlayabiliriz. Bizden istenilen somun ekmeği değerli izleyiciler. Somun ekmeği yapmamızı istiyor. Şöyle hemen bir bakalım. İstediği ekmek tarifi. Modası geçmiş somun ekmeği diyor. Sanırsam şu ekmek. Tamam. Çok bir fazla bir şey istemiyor. 4 tane istiyor. Şöyle puzzle'ları yapalım. Evet. Şunu da tamam. Hayır. Son bir tane kaldı. Onu da halledelim. Şöyle. Evet. Şimdi bunları şöyle. Bir saniye. Şimdi bir dakika. Tamam, bunları kızartalım.
Alalım bunları. Şunu şöyle alalım. Şunu da şöyle çekelim. Teslimat için ara. Evet, onayla. Teslim edildi. Evet, gecikmemiz yok. Evet, 2333'e geldi paramız. Yeni bir sipariş daha alalım değerli izleyiciler. Bu sefer 5 altın ekmeği, kuklanın ekmeği varmış. Bronz ekmek. Altın ekmek alalım bu sefer. Evet. Hadi bakalım malzemeler. Buğday unu, su, tamam, tuz, süt, şeker, maya. Malzemelere doğru gidelim. Şeker 25. Şekerden başlayalım. Hızlı bir şekilde. Süt 500. 200, 300, 500 tamam. Tuz 35. 25, 35 tamam. Maya 30. Tamam.
Buğday unu 2,5. Buğday unu. Şöyle bir kalmadı mı buğday unu? Tamam, buğday unu getirtelim. Tamam. Gelsin buğday unu. Şimdi 801 2, tamam. 2 200 2 3 2 4 2 5, tamam. Su da 1 litre. Su eklemedik zaten de. Su da tamam. Bak, yapalım malzemeleri, karıştır. Evet, bu hızını ayarlayabilmeniz için, daha çabuk, daha seri yapması için. Evet, alabiliriz. Şimdi bizden istenilen altın ekmeği değerli izleyiciler. Hemen onu bakalım. Şunu şöyle koyalım. Altın ekmeğimizi seçelim. Simit. Yuvarlak ekmek bu değil, bu değil. Şunu seçeceğiz. Altın ekmeği. Mini oyun oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi şuraya şöyle gelecek. Evet. Şu şöyle. Şu da şuraya. Şekli bu olması lazım. Altın ekmeği şekli. Şöyle. Diğer türlü. Hayır.
Evet. Evet. Şimdi malzememiz gördüğünüz gibi altın ekmeği. Şöyle ekmeğimizi bırakalım. İster çift halde koyabilirsiniz, isterseniz de tek bir halde bırakabilirsiniz. İki tepsi değil de bir tepsi de yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. İki tepsi yapalım bunu. Bunları da pişirelim. Evet, alalım bunları. Gördüğünüz gibi hazır. Müşteriye götürebiliriz. İster teslimata biz çıkarız, istersek ararız, gelip götürür. Bu seferki teslimata ben çıkayım. Hadi bakalım.
Evet, şuradan gideceğiz. Oldukça bayağı bir zamanımız var. 14 dakikaya yakın bir zaman var. Şöyle. Şuradan düz gideceğiz. Evet, siparişimizi de tamamladık böylelikle. Herhangi bir gecikmemiz yok. Sürpriz kek, kuru üzüm, raflı fırın, turbo modu ve artı 300 kase kapasitesi bizlere hediye etti. 2634'e getirdik paramızı. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Abone ol butonunu tıklarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Sağ olun.